Çeviriyordum da sonra o sıkıntılı bir şey, o yüzden yapmıyorum. Ben niye güldüm buna ya?
İyi misin? İyi misin?
Kötü çarptılar bu arada ha.
İyi misin?
Şey gibi olmuş bu arada, sanki ilk arabanın çıktığı zaman sadece iki araba varken birbirleriyle kaza yapıyorlar ya, onun gibi olmuş.
Allah. Bekle dur. Kırıldı mı ayağın? Tutuyorum ben.
Aleykümselam, eyvallah.
Arkadaşlar tutsana yavaş yavaş.
Ayağını mı kırmış?
Ah elim. Kanka kaldır yavaş.
Aha koyun. O koyun, buna da koyun. <laughs> Var ya espri ya. Espri yeteneğimi geliştiriyorum ben bu aralar. Güneş var ya tam böyle bize kafa atıyor.
Ne olacak? Araba çıkıyor. Görmedi. Sıkıntı yok abim. Sıkıntı yok abim. Tamam. Tamam. Sakin abim.
Bunlar gördünüz. Yani bura Alaşehir. Herhangi bir sorun yok.
<laughs> Oğlum. Oha, sinirlenmiş lan dayı.
Bunlar gördünüz. Yani bura Alaşehir. Herhangi bir sorun yok. Eziyordun beni ya dayı. Ne oldusun var beni. Beni eziyordun beni. Dayı sen eziyordun, ne küfür ediyorsun? Eziyordun bizi. Bir şey mi dedik? Bırak.
Oha, üzerine sürüyor lan. Deli lan bunlar.
Bırak.
Oyun oynuyor amına koyayım.
Adam arkamıza. Geleceğim ben geliyorum oraya. Hayır abi dayaktan anlıyor ya.
Geliyor mu?
Adam bildiğini öldürmeye çalışıyor.
Ha. Abo! Arkadaşlar ara mahalleler gerçekten çok tehlikeli bak. Harbiden eskiden mesela ben arada böyle bir ara mahallelerden geçerken falan gaza basmayı seviyordum böyle, hani dar yerde böyle hafif de egzoz sesi vardı bir arabada. Bizim bir eski bir arabada. Onu seviyordum ama ondan sonra babam annem falan bana bir konuşma yaptı. Harbiden haklılar arkadaşlar. Bu ara sokak gerçekten çok tehlikeli. Aniden çocuk çıkabilir, aniden araba çıkabilir, aniden yani her an her şey olabilir, anladın mı? Hız zaten tehlikeli, bir de ara sokakta daha da tehlikeli yani. O mesela ara sokakta sen geçerken ne olursa olsun boş olduğunu da düşünüyorsan yavaş geçeceksin. Hiç riske atmaya değmez abi. Hiç.
Her an her şey olabilir ya.
Yardım edeyim mi abi? İyi misin? Ambulans aramamı ister misin? İyi misin? Ver kaskı, yardım
Oğlum bir de neyin ne olacağı da belli olmaz yani. Adamın koruması yoktur, sen çarparsın, Allah korusun, Allah yazdıysa bozsun. Adamın koruması yoktur, bir çarparsın kafasını kaldırıma vurur, tak adam ölür gider. Yani hayatın sana ne getireceğini hiçbir zaman bilemezsiniz. Bak size önceden de vermişimdir bu örneği. Benim eniştem milli voleybolcuydu. Eniştemler milli voleybolcuyken maça giderken bile dolmuşa, antrenmana mı gidiyor, maça mı gidiyor ne, dolmuşa biniyorlar arkadaşıyla, milli oyuncular ikisi de. Ondan sonra eniştemin arkadaşı dolmuşçuyla tartışıyor. Dolmuşçuyla tartışıp kavga ederken abi adam geriliyor, yumruğu bir çakıyor dolmuşçuya. Dolmuşçu orada vefat ediyor. Adamın da zaten oradan hayatı kayıyor gidiyor. O yüzden yani hiçbir zaman şey yapmamak lazım. Hep arkasını önünü düşünerek hareket etmek lazım. Hiç ben delikanlıyım, benden iyisi yok falan dememek lazım. Çok şey yani. Bir anda hayatınız kararı verir yani.
Ver abi. Eldiveni de çıkar istersen abi.
Var mı Hüseyin abi?
Şu ayağı biraz oynatabiliyor musun abi?
Bacağım biraz ağrıyor. Sağ ol.
İyi misin?
Suya gerek yok abla, suya gerek yok. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kusura bakma abi.
İç kanama varsa eğer devam etmemesi için kazazedeye su verilmez bak.
Abi yol verince hemen ona yol vereyim dedim. Yardımcı olacağım. Herhangi bir durum varsa her türlü yardım edin. Bu masrafı kaportacı arkadaşlar var.
Kaportacılık bir şey yok. Tutanak tutmamız lazım.
Hiç sıkıntı yok. Nasıl istersen abi. Nasıl uygun görürsen.
Bir de kaza olduğu için şimdi motor kazası polis de çağırmak lazım.
Ha, onu bilmiyorum abi. Nasıl biliyorsan o şekilde yapalım.
Arar mısın şeyi polis?
Kanka telefon üstüne, abi telefon üstüne bir arama şansınız var mı?
Yok abi.
Biraz ağrıymış.
Aman abim vallahi dikkat edin ya.
Kapamıyorum videoyu. Gideceğimiz yere kadar beraberiz abi.
Işık yeşil yanıyor. Yaya mı yürüyor? Trafik var diye yaya mı yürüyor?
Bataryam full, tamam. Allah! Ama bakın abla.
Bak trafik var. Sen yavaş gel.
Ama yavaşım, durdum zaten.
Hayır, sen yavaş.
Allah'tan yavaşım. Allah korusun. Aman abi, <laughs> Allah korusun. <laughs> Reis ne diyorsun bu işe?
Yok, görmedim.
Diğer şeritten gitti. Tam oradan dönerken. Sıkıntı olabilir.
Tamam. Sıkıntı varsa biz çözeriz.
Yunus muydu o?
Mithat aslanım benim sonum geldi.
Kovalıyor mu?
Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsunuz la?
Kaçıyor la. Oğlum oyun oynuyor sanki lan. Ne yapıyorsunuz la? Şu an 3 yıldız falan oldu.
Apache Faruk'um ben. Çetem var benim çetem.
Abi ne zaman bırakacaksınız?
Kasabaya sür kasabaya. Videonun devamını mutlaka linkten mi izleyin? Nerede? Merak ettim. Hangi kanalda o? Moto V Speed. Moto V Speed. Ha bu adam hep polisten mi kaçıyor? Dur kaldığımız yeri bulmaya çalışıyorum. Kaldığımız yer nereydi bizim ya? Hah. Tamam buralardaydık. Burada mıydık la? Bura bura bura.
Apache Faruk'um ben. Çetem var benim çetem.
Abi ne zaman bırakacaksınız?
Oğlum bayağı da hızlı gidiyor ha. 200'le gidecek neredeyse lan.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aha siktir.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum bu adam bildiğin GTA oynuyor lan. F'yi spamlıyor, Enter'ı spamlıyor.
Yanına gelir, böğrüne depiyle vurunca solunu sapıtırım bak.
Oh siktir. Bebeği harbi ağzını yüzünü dağıttı ha. Ne baba bu?
Biri 946 ile geçmiş. F-16 mı bu?
Vallahi anlamadım. Değişik bir kanal konsepti midir nedir artık?
Can you help me to? Thank you.
Alıp kaçıyorlarmış motoru. Bedi değil, bedi değil.
Huh?
You okay?
I don't know. Is it working?
Aa İstanbul beyefendisi.
Hayatımda bu kadar kötü sollama yapmadım ya. Ya vallahi bak. Hayatımda yaptığım ikinci en kötü sollamaydı ya. Belki de üçüncü.
Belki de dördüncü.
Diğer ikisini vurdum zaten, bunda vurmadık. Şükür. Ne diyeyim?
Ne oldu la? Motorcuya mı çarpıyor?
Ne diyeyim?
Anlamadım ki ne olduğunu ya. Anladınız mı? Motora mı çarpıyor?
Evde mi vurdular? Kim vurdu? Nereye vurdu? He? <laughs> Ana takoz gitmiş. Takoz nerede?
Ha.
Takoz nerede?
Helal hoş olsun, ne demek yani. O kadar internette görüyordum ya.
Biz sende bir şey var mı diye geldik ya.
Lan yok yok, ne olacak ya. Ben arabanın içindeyim, siz sıkıntıdasınız ya. Sen bana numaranı versene. Yok abi. Motor alacağım ben, motor. Vallahi. Vallahi sana sorarım, şansıma iyi denk geldi.
Gel hadi, hazır vurmuşken motoru satak sana anasını satayım.
Ben hiç bilmiyorum abi. Motordan hiç anlamıyorum yani.
Nasıl bir şey düşünüyorsun kardeşim?
Ne bileyim işte, ilk kez başlayacağım. Ben bir 125'lik şu CBR'lara heves ediyordum ilk başta.
Pişmanlık. Alabiliyorsan, bütçen varsa 250'lik iyi bir şey al. Bir de yeni yeni bir şey al çünkü özellikleri var yani.
Tabii tabii, öyle başlayacağım direkt.
Buradan Deadmark'a selam. Mortal Kombat 11 bekliyoruz kardeş. Tokatlayacağım hepinizi. Rahat olun. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne o?
Evet arkadaşlar.
He, sen de oynuyorsun. Street Fighter 6 falan bayağı dövüş kanalı he. Türkiye'nin en iyi oyuncuları.